Sevgili Ispartalı kardeşim, üzülüyorum. Üzülüyorum. Burada Türk bayrağını kalkıp onların eline veremeyen bir genel başkan. Bunun Türkiye'de iktidar diye bir derdi olabilir mi? Bu ancak CHP'nin içindeki yerini sağlamlaştırmaya çalışıyor. Ama CHP'de kalkıp bu soruyu ona soramıyor. Ben CHP'ye gönül veren kardeşlerime sesleniyorum. Gelin diyorum. Başımızı iki elimizin arasına alalım. Bu CHP nereye gidiyor diye bir soralım. Kardeşlerim, bu statüko partileri CHP, MHP, BDP tıpkı 12 Eylül'de olduğu gibi bir kez daha AK Parti'ye karşı ittifak kurdular. Tıpkı 12 Eylül'de olduğu gibi bu statüko partileri bir kez daha işbirliği yaptılar. Üstelik bu sefer sadece statükoda değil, şiddet uygulama noktasında da işbirliği yaptılar. Kardeşlerim, düşüncenin bittiği yerde şiddet başlar. Demokrasiden umudunu kesenler, sandıktan umudunu kesenler işte böyle taşla, sopayla, molotofla ortaya dökülürler. Milletten yüz bulamayanlar işte böyle milleti tehdit ederek, korkutarak ayakta kalmaya çalışırlar. Milletle iletişim kuramayanlar işte böyle provokasyonla kafaları bulandırmanın peşinde koşarlar. Benim tek kapısını çalacağım yer var.